Bedava TikTok beğeni hilesi, yani beğeni arttırma nasıl yapılır sizlere bunu göstereceğim. TikTok beğeni hilesini sizlere bu video üzerinde ispatlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bu videonun beğeni sayısı 376. Videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve TikTok kullanıcı adını yoruma yazanlara TikTok'ta 1000 takipçi ve son paylaştığı gönderiye 1000 beğeni hediye olarak gönderiyorum. Bu hile sayesinde ücretsiz bir şekilde TikTok'ta beğeni arttırma işlemi yapabileceksiniz. Beğeni hilesi dışında takipçi ve izlenme hilesi de yapılabiliyor. Beğeni hilesini yaptıktan sonra sayfayı yeniledim ve 415 beğeniye ulaştık. Tekrar yeniliyorum. Sayfayı yeniledim, 679 beğeni oldu arkadaşlar. Bir kez daha yenileyelim. Sadece 1 dakika içinde 1189 beğeniye ulaştık bile. Bu şekilde beğeniler hızlı hızlı geliyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. TikTok beğeni hilesi yapacağınız zaman profiliniz herkese açık olması gerekiyor ve paylaştığınız gönderiyi herkese açık olarak paylaşmanız gerekiyor. Aksi halde beğeniler gitmez. Beğeni hilesinin limiti 100.000'dir arkadaşlar. 24 saatte bir yenileniyor. Limitinizi tekrar kullanabilirsiniz. Yani günlük 100.000 beğeni kullanma hakkınız var. Beğeni hilesi yaptıktan sonra bu videomuz 110.000 izlenmeye kadar ulaştı. Yani keşfet almasını tetikledi. Şimdi TikTok beğeni arttırma, yani beğeni hilesi nasıl yapılır videoya devam edelim. Bu hileyi yaparken herhangi bir program indirmeyeceğiz veya APK kurmayacağız. Hatta TikTok hesabımızla giriş yapmayacağız. Yani %100 güvenilir ve şifresiz. Bu sayede TikTok hesabımızın çalınma ihtimali sıfır arkadaşlar. Ayrıca bu hileyi hem tabletten hem bilgisayardan hem de telefondan yapabilirsiniz. Biz videoya devam ederken o sırada videomuzun beğeni sayısı 7643'e kadar yükselmiş arkadaşlar. Şimdi videoya devam edelim. Öncelikle Google'a gelip Medyaliz yazıyoruz arkadaşlar. Medyaliz.com web sitesinden hileler bölümüne giriyoruz. Buradan aşağılara inince TikTok beğeni hilesi. Gönderimizin bağlantısını buraya yapıştırıp miktarı yazıp arkadaşlar gönder diyoruz. Sonrasında Medyaliz ana sayfadan TikTok servisleri, bu bölümden de ücretli bir şekilde istediğiniz kadar takipçi, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izleyici, hatta TikTok keşfet satın alarak TikTok hesabınızı büyütebilirsiniz. TikTok'ta popüler bir hesaba sahip olabilirsiniz. Videonun da başında söylediğim gibi bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve TikTok kullanıcı adını yoruma yazanlara hediye beğeni ve takipçi gönderiyoruz. Görüşmek üzere, kendine iyi bak.